Parti Meclisi üyelerim, Sayın Milletvekili,
KONAK Belediye Başkanı Abdül Batur, Konak'ta rekor oyla belediye başkanı seçilmesinin üzerinden geçen beş yüz günü Selahattin Akçiçek Kültür Merkezi Gülriz Sururi Salonu'nda düzenlenen sunumla anlattı.
Konak'ta hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz efendim.
Vaatlerinin yüzde altmış beşini gerçekleştirdiklerini söyleyen Batur, iki bin yirmi üçte iktidarın bir belediye başkanı olmak istediklerini söyledi.
Vaatlerimizin bir buçuk yılda, yani beş yüz günde yüzde altmış beşini ki bir altı ayımızda pandemiye gitti, yüzde altmış beşini gerçekleştirdik. iki bin yirmi üç yılında gerçekleşecek ki o zamana kadar belki daha öne alınabilir. Bu seçim sürecinde artık, artık, artık iktidarın bir belediye başkanı olmak istiyoruz. İktidarın, yani iktidar olmak istiyoruz. Değerli arkadaşlar,
Batur, bundan sonraki hedeflerini anlattı.
hedefimiz yüzde otuz beş kalan diğer e, vaat ettiğimiz, e, vatandaşımızın bizden talep ettiği ve kentlinin isteği, isteği olarak e, bunu e, seçim beyannamemize koyduğumuz çalışmaları inşallah e, bittiğinde, dönem bittiğinde tamamını bitirmiş olacağız. Bu konuda e, kararlıyız.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Deniz Yücel de Batur'un üreten ve birleştiren yönetim anlayışına vurgu yaptı.
Konak'ın çalışkan bir belediye başkanı var. Konak'ın üretken bir belediye başkanı var. Konak'ın kucaklayan bir belediye başkanı var. Şu tablo bile gerçekten çok çok değerli. Sayın Başkan sözünü nasıl bitirdi? Artık iktidarın belediye başkanı olmak istiyorum dedi. E, yirmi seneden sonra e, bir beş sene daha koyun konağa, yirmi beş seneden sonra e, iktidarın belediye başkanı olmayı istemek bence en doğal hakkı.